Türkiye genelinde bir Temmuz itibariyle kısıtlamaların kaldırılmasının ardından vatandaşların pazara olan ilgisi de arttı. Eskişehir'de vatandaşların sosyete pazarı olarak gösterdiği çarşamba pazarına gösterilen ilgi de dikkat çekiyor. Vatandaşın ilgisini ve esnafın memnuniyetini haber yapmak için pazara giden İHA muhabiri Mosar Rahman, genel görüntü aldığı sırada tezgahında aşırı yoğun vatandaşın bulunduğu esnafın iddiasına göre saldırısına uğradı. Pazarı genel görüntülediği sırada verilen tepki sonrasında görüntü çekmeyi bırakan muhabirin başka tarafa yönelmesi de işe yaramadı. Çevrede bulunan vatandaşların araya girmesiyle muhabir linç edilmekten kurtulurken yabancı uyruklu muhabir ve yanında bulunan diğer muhabir Mısra Ezginur Göçer olay yerinden uzaklaştı. İHA muhabiri Rahman yaşadığı çirkin saldırıyı şöyle anlattı.
Tezgah da onun e, değil yani o adamın konuştuğu tezgah yandaki tezgah ama şey diyor bu, burası da benim diyor. E, sonra e, kamera açıyı değiştirdim ama ben orada duruyorum yani. Adam böyle arkadan e, tezgahın arkasından böyle çıktı. E, böyle yüz yüze geldi. Bir anda böyle ağır küfür etmeye başladı. Çekemezsin falan filan diye başladı. E, yani ne olduğunu anlamadım açıkçası. E, ondan sonra arkadan böyle çok hevesli kişiler oluyor ya. Ya belki de adamın çalışanı biriydi. Böyle beyaz gömlekli biri. Geldi e, üzerime atladı. Şuraya bir vurdu böyle bir iki kere. Adam da benim kamerada açık o anda. E, kameranın paneli aldı böyle kıracak gibi böyle yani kıracak amacıyla. Ben de onu kurtarmaya çalıştım. Yani kameramı kurtarmaya çalıştım bir anlamda. Böyle bir e, tatsızlık yaşadık aslında pazarda. E, vatandaşlar da şaşırdı tabii. İşte adamda da maske yoktu işte oradaki mesafeyi de koruyamıyordu. E, dolayısıyla oradan korkmuş olabilir yani basını görünce bilmiyorum.